Ben arası ben arası kıva hostas adası yeni saçımı burası yeni halimi beyadesi. Şemamı görüyorsunuz, o bu da. Şimdilik şapta tattı. Çok güzel bir şapta tattı. İşte o döşük hala orada. Şimdi biz oraya gideceğiz. Büyük bir parti. Bizi çağırdı. Adiyemiyoruz. Arası şey. Muhtar köpek çıktı ama o da bana iyi kedi geldi. Kedi göstereyim ben size. Bir kedi işte. İşte bu kedi. Kedi hidayeti bütün arkadaşlar. Ha? Lütfen kedi kalbi kırdı. O da bu da iyi. Bir güzel şundan tutalım. Aynen tuttu. Ben öyle dedim. Arkadaşlar aynen tatlı. Okula gitti işi bir, bir kalp olsun ne okul tatlısı olsun. Şimdi çok güzel kedi oldu. Aa. Evet arkadaşlar, yaparımız bu da ediyor. Şimdi biz de yaşıyoruz. Kimden bir şey istemiyordu. Canı sıkıyor. Bazı kedileri canı sıkıyor. Kapıdan da. Yani benim kedimle kapıdan yiyor. Hadi ya kedim sen dolu yiyelim. Bir de çemelek.
Miyav. Miyav.
Çemelek.
Miyav.
Evet arkadaşlar biz geldik. İşte doğdu araba. Burası Şemelek.
Merhaba. Merhaba.
Şemelek. Ben ona ben ona dedim. Pendi.
Merhaba.
Pendi aldım ben.
Tamam.
Hemen öttü. Evet biraz aldım. Şimdi kaldı yiyeyim. Bu mam bu kedime işitti. Kedim daha çok güzel bir şey adam. Adeti oldu. Kedim şimdi oturdu.
Bir
Ay Şemelik. Ay şimdi oturuyor. Şemelek. Sesime ne bozuldu bilmiyorum. Arkadaşlar.
Ben
Şemelik.
Çito.
Hemen ötele doğdu ayız biz sizlerle beraber.
Ya. Yo. Yo.
Hem arkadaşlar kedimen bu a, a, doğdu ara dedik biz sizlerle beraber.
Pembe koyduk. Beyaz koyduk. Ne? Vıdısı koyduk. Şimdilik aşağı.
Miyav. Miyav.
Şimdilik şimdi kedime yedirelim. Şey kedi bu da da iyi adası. Kedime maması bitti.
Miyav.
Aa, yedin ha. Çok tatlısın sen kedi. Sen arasın iyi sırtıma burası. Bu benim tasım.
O ne?
Hadi kedim. Oyu parka gidelim.
Tamam.
Ay, aman tanrım. Aa, oyu park çok güzel. Sus sus. <laughs> Şimdi kedim siz derdi.
Aa.
Adı kedim. E, bu kalp oldu bilmiyorum. Şimdilik. Rek. Kalbi tutarım. Ne olsun? Bu olsun mu? Hayır.
Götürdü.
Şimdilik. Pembe gözükü mamuşu adası. Bunu nasıl oturdu? Biraz kedim burada en azı burada da iyi.
Miyav.
Şimdilik. Dışarıda kedi. Aa, kedim böyle baktı. Dördüz biri. Şimdi sıra burada. Ay kedim çok mutlu oluyor.
Miyav. Miyav.
Aa, çok korktu adası. Bilmiyordu dedi. Ay zıpladı.
Miyav.
Aa, korktu. Korktu ben bu. Aa, yine korktu. Ay mutlu oldu. Neyse ya kediciğim.
Miyav miyav.
Arasa. Aa, bu ne?
Dedim.
Aa, Arasa siz de duyuyorsunuz. Ay bu ne?